Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni kanalımızı kurduk ve ilk videomuzu çekiyoruz. Evet. Kameraman arkadaşımız Eymen ve kaleye geçecek arkadaşımız Ali Emir. Şimdi geçelim. Ben niye kaleye geçtim?
Beş, herkesin beş şut hakkı var arkadaşlar. Ar- arkadaşımız kaleye geçiyor. Ben yaklaştırıyorum e, çünkü birazcık gölge olsun diye yaklaştırıyorum. Kale arkadaşlar. Işık parlaklığı fulle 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 fulle. Parlaklığı fulle. Bir dakika. Başlıyor mu? Ya kardeşim bir dur tamam ya. Videoyu yaklaştıramıyorum. Ah, tamam. Ya onu boş ver. At onu at. Enes hadi. Ne zaman uğraşacaksın? Ya Enes Enes hadi. Arkadaşlar kaleci nerede lan? Heh, kaleci buradaymış. Arkadaşlar kale şş, bakın şu direkten şu direk ve Enes arkadaşımız şutunu çekiyor. Ve gol girmiyor. Kalecimiz sakatlandı. Kalecimiz sakatlandı arkadaşlar.
Suyun kalmadı. Kalmadı. Kalmadı.
Çekiyor.
Kaleci kalkabildi. Ve Enes ikinci şutunu çekecek inşallah.
Tamam bakayım ben.
İkinci dakikaya girdik.
Şöyle şuraya gelin.
Enes arkadaşım şutunu çekiyor. Pardon. Ve yine gol girmiyor. Arabanın plakasını blurlayacağım bu arada. Hadi Enes daha, daha çok şut çekeceksin. Bir de ben çekeceğim. Telefon ya kayıt almazsa şaka yapıyorum. Hadi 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 hadi. Kaleci kalene geçsene ya. Ha burası mı? Tamam pardon. Kale arkadaşlar şurasıymış. Üçüncü, dördüncü şutunu çekiyor. Dörtte sıfır yapıyor Enes arkadaşımız. Ve gol girmiyor. Beşte sıfır olacak. Dörtte sıfır yaptı. Abi şov gösteriyor.
Enes arkadaşım son şutunu çekecek ve sonra ben geçeceğim.
Evet sayın seyirciler, süper olacak.
Ve gol. Gol mü?
Gol!
Gol mü?
Gol!
Tamam gel. Enes koş. Hayır hayır Enes sen koş.
Hadi gel. Gel gel. Geç. Gel gel ben bak. Ben de.
Kom.
Çekmesini oynasın. Dur gel.
Kapatmıyorum kapatmıyorum.
Gel.
Aa olmadı. Gol oldu mu? Ali! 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 İnme oradan. Oradan inme. Ve kalecimiz kurtardı arkadaşlar. Kapatmıyorum. Vurdu ve çıkardı. Ali. Motorla inme. Tamam arkadaşlar, şimdi Ali Emir arkadaşımız kamerayı çekecek. Oğlum kaleye ben geçeceğim şimdi.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.
Onunla baş sonra yaparım.